Hayırdır abi?
Sana hayırdır la? Bu kadar kıvrandığına göre var bir karın ağrı. Hadi hadi. Gidip neye bulaşacaksak bulaşalım. Beladan uzak duramıyoruz oldu.
Nereye?
Ya siz beni mi takip ettiniz?
Zeyno senin peşine düştü. Ben abimin peşine düştüm. Zeyno'yla da dedik hani bunlar nasılsa bir yerde birleşir, kesişir. Ki öyle de oldu. Nereye gidiyorsunuz?
Söyleyeceğiniz mi? Yoksa onu da iz sürerek mi bulalım Bilal Efendi?
Tamam siz kazandınız. Osman amcayı almaya gidiyoruz. Hadi.
Ya hadi yolda anlatır hadi.
Osman amca nerede ki ya?
Ya anlatacağım ben sana Zeyno. Bak.
Heh.
Etrafta polis falan yok ama yine de dikkatli olalım. Bilal abi, en son ormanda görmüştüm şu tarafta. Dağılıp arayalım.
İyi, ben bu tarafa doğru gidiyorum o zaman.
Ya Zeyno kız başına gece gece icat çıkarma Arap. Sen Zeyno'yla git.
Ne demek kız başına ya? Arap mı sahip çıkacak bana?
Zeyno, Bilal abi haklı. Arap, siz Zeyno'yla o tarafa gidin, biz de Bilal abiyle oraya.
Tamam. Hadi kız. De hadi. De.
Lan şurada biri var.
Osman amca. Abi koş.
Arap, battaniye var onu kap gel.
Osman amca. Amcacığım iyi misin? Heh?
Osman abi. İyi misin abi?
Osman amcam kıyafetlerin nerede senin be? Heh? Sar sar.
Ver. Bacakları, bacakları.
Denize girdim ben. Temizlendim. Paklandım. Temiz oldum ben.
Buz kesmişsin güzel abim, buz kesmişsin ya.
Balık vardı denizde. Sonra çıktım. Korkmasınlar diye çıktım.
Abim, senin kıyafetler nerede güzel abim? He? Giysilerini nereye bıraktın, nerede çıkardın sen?
Osman amca. Başına bir iş mi geldi? Hı? Eşyaların çalındı mı? Kayboldu mu? Ne oldu?
Oğlum Arap. Da Bilal abi dinle.
Abi vallahi gözünü seveyim. Nerede bak sıkıntı çıkacak. Nerede kıyafetlerin senin? Abi nerede giysilerin? Nerede çıkardın? Gözünü seveyim.
Denize girelim hadi.
Ya Osman abi kıyafet.
Tamam gitmeyin üstüne, görmüyor musunuz halini? Osman amcam. İyi misin Osman amcam? He? Üşüyor musun?
Üşümüyorum.
He.
Deniz sıcaktı.
Sıcak mıydı?
Sıcaktı. Taş vardı denizde.
He.
Batmadı. Ayağımda ayakkabı vardı.
<laughs> Batmadı.
Batmadı. Hediye sana.
Teşekkür ederim. <laughs>
Atmaz tabii Osman amca. Baksana ayakkabılarla girmişiz şöyle.
Osman amcam. Senin elin kanlar içindeydi amcam. Ne oldu? Ne amcam?
Ali. Üşüdüm.
Üşüdüm.
Ya yok konuşmayacak ya. Reseti çaktı yine kafaya. Hadi abim hadi. Hadi devam abi.
Hadi gidelim Osman amca.
Sen konuşmayacaksın. Hadi.
Hadi.
Gel üşütme hadi.
Hadi.
Kıyafet falan yok ortada.
Denize attı herhalde.
Hay ben böyle işin içine.
Bilal abi sen şu arabayı aç da dondu adamcağız.
Geç geç. Arap.
Böyle müsaade et, böyle müsaade et.
Osman amca.
Heh. Bin Osman amca.
Geç Osman, geç Osman.
Osman amcanın çorabını ayakkabısını al. Üşütecek adam hasta olacak.
Osman abi ışık.
Bilal abi.
Heh.
Abi.
Tamam Arap hemen çıkar yok ederiz biz onu. Çıkar sıkıntı yok.
Abi neyi yok ediyorsun ya?
Ya sen ne istiyorsun paşam? Polis geldiğinde bununla mı yakalanalım? Çıkar Arap hadi.
Osman amca. Ayakkabılarını çıkar bak. Ayaklarını ıslamış üşütme. Oy kurban oldum. Ayaklarını üşüyecek. Çıkar. Kurban.
Hadi acele. Hadi civciv. Atla sıkıntı çıkacak hadi. Acele biraz Arap hadi.
La hadi bin. Hadi bin, hadi.
Gel hoş sana kurban olurum. Ay saçlar da ıslanmış. Ay canını yedim. Sırtını sırtını sırtını. Zeyno, Zeyno bak sırt açık. Sırt açık, sırtını ört. Üşümesin.